Hazırsan başlıyoruz.
Tamam.
Seç.
Bomba, para, mayonez. Tamam.
Seçtin mi? Kapat.
Bir dakika. Tamam.
Bomba, mayonez, para.
Tamam.
Güvende.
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 Para. <laughs> Unuttum ne olduğunu ya. Al.
Güvende. Söyle ama.
Bomba.
Tamam, olabilirmiş.
<laughs> Bomba yedin.
Güvende.
Güvende.
Sonunda.
Oha ama güvende. Allah Allah.
Güvende.
Mayonez, mayonez, dur dur dur.
<laughs> Ya.
Mayonez mayonez duruyor. Hayır.
Az koy.
Hayır.
Güvende.
Hayır artık.
Bomba.
Benim param zaten gitti. Sen de mayonez yemedin.